Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Azerbaycan Karabağ'da terörle mücadele operasyonu başlattı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan işgali altındaki Karabağ operasyon başlatıldığını bildirdi. Azerbaycan hava sahası Ermenistan'a kapatıldı. Bakanlıktan operasyona dair, siviller ve altyapı tesisleri hedef alınmıyor, yalnızca meşru askeri hedefler yok ediliyor, açıklaması yapıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Karabağ'daki terörle mücadele operasyonları hakkında Rus Barış Gücü Komutanlığı ve Türkiye-Rusya Ortak Gözlem Merkezi yönetimine bilgi verildi, açıklamasını yaptı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin Ağdam bölgesindeki mevzilere ateş açtığını duyurdu. Ermeni silahlı grupları, Azerbaycan hava sahasını kullanan havayolu şirketlerinin yolcu uçaklarının G P S uydu navigasyon sistemlerine karşı bir kez daha radyo bozucular kullandı. Bakanlıktan konuya ilişkin yapılan açıklamada, Rus Barış Gücü'nün geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarındaki Ermeni Silahlı Kuvvetlerine ait birliklerin, Azerbaycan ordusunun Ağdam bölgesi istikametindeki mevzilerini farklı kalibreli silahlarla yoğun ateş altına aldığı kaydedildi. Rus Barış Koruma Birliği'nin Azerbaycan topraklarında geçici olarak konuşlandığı Ermeni Silahlı Kuvvetleri Birlikleri, Azerbaycan ordusunun Ağdam bölgesi yönündeki mevzilerine topçu tesislerinden ateş açıyor. İlgili birimlerimizce bu doğrultuda müdahale tedbirleri alınıyor. Bakanlıktan konuya ilişkin yapılan açıklamada, Rus Barış Gücü'nün geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarındaki Ermeni Silahlı Kuvvetlerine ait birliklerin, Azerbaycan ordusunun Ağdam bölgesi istikametindeki mevzilerini farklı kalibreli silahlarla yoğun ateş altına aldığı kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.